Allah'a da bir selam verelim. Bekle, sığırları koyalım, sonra seni çıkartacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm, günaydın, günaydın herkese. Şimdi de anamla beraber inekleri aşağıya koymaya götürüyoruz. Hadi Sümbül. Niye dikiliyorsun ya? Hava gördüğünüz gibi yağmurlu, dün gece de çok yağdı zaten. Lan Alaş oğlum. Sen koyuncusun Alaş, seni götüremiyoruz, kusura bakma. Hadi kızım yürü. Meşt. Meşt. Bak Bahar ablanız çıktı. Vallahi süser sizi. Haydi kızım. Hadi dışarı çıkınca sizin sevinmeniz lazım. Bunlar üzülüyor ya. Özgürlüğün tadına varın. Ne oldu Alaş? Bahar hadi yürü hadi. Oğlum bekle, seni koyunlarla çıkaracağız, bekle. Ve <clears throat> adamın gülleri geliyor. Papatya inan. Cesur lan papatya kafasını vurdu. Ya kızım yaramazlık peşinde uğraşa uğraşa kendine zarar veriyorsun ya. <laughs> Bunlar yürüden neşten de anlamıyor. Allah sen niye heyecan yaptın oğlum? He? Gel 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 oğlum benim. Kızım bugün oraya gitmiyoruz. Sağa dön. Hadi. Sağa dön. <laughs> Deliriyor ya dokununca. Var hadi. Hadi laf dinle hadi. Bu da beni sev diyor ya. Hadi su içecekseniz için. Gerçi aşağıda var değil mi su? Oo, selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun? Ha, dönüyor mu? Papatya ve Cesur ne güzel otluyor maşallah. Ama bu yine yanlış yere gidiyor. Bak bak bak, kaçacak ya. Lan yaramaz çocuk seni. Lan seni yaramaz. Oğlum sen niye yaramazlık yapıyorsun lan? He? Papatya hadi. Hadi kızım. Cesur aşağı in ki ben buradayken. Düşme sonra. Aferin. Hadi in. İnersin oğlum, inersin, korkma. İnemiyor da ya. Oğlum madem inemiyorsun niye çıkıyorsun buralara? Hadi papatya in şu yola bir inin ya. Allah Allah. Korkma lan. Allah Allah. Hadi oğlum sen de. Sürüm benim küçük adamım. Küçük adam bu ya. He? Hele şükür. Cesur boynuzu kırıldığından beri kimseye bulaşmıyor. Sakinledi hayvan. Korktu korktu. Oğlum benim. Hadi. Hadi devam. Bak bak Sümbül. Şşt, Sümbül. Döverim seni ha. Lan artık nasıl korkuyor ya. Ulan. Ah canım benim. Artistlik yapıyordu. Rex ediyordu. Ne oldu? Cesur yan. İyi o zaman buradan inelim.
Evet, manzaraya karşı yoluma devam. Orası açık mı ana aşağısı? Aynen, bu niye heyecan yaptı? Bak yürüyemiyordu ana. Topuklu ayakkabı giymiş kadın gibi.
İlk defa yürüyor ya, taşla ayağını.
Ayakları dik dik basa basa gidiyor.
Yumuşak ya ayakları.
Kızım sen yürüyemiyor musun lan? Şşt Sümbül. Bak bak Sümbül'ü görüyor musun bak.
Ha, şey mi Cesur'u?
Cesur'u çaktırmadan çaktırmadan süsüyor.
Ben de açar mısın? Ben istiyorsun.
İstiyorsan sen aç ana, ben bunları getiririm. Şunu kovayım. Bak yaramaza bak yaramaza. Kızım dön. Cesur'a bak nerede? En arkada kaldı hayvan. Gelen süsüyor, giden süsüyor. Aferin kız sana. Cesur'un kankası oldu bu. <laughs> Tipe bak. Ayağa battı. <laughs> Saf ya. Çocuk adamlar en arkada. Su küçüğün yol büyüğün demişler. Ama suyu da bunlara içitmiyorlar. Hadi kızım hadi. Yaramazlık peşinde koşmayın. Etrafı görüyorsunuz ya. Yağmur sonrası da hava böyle çok güzel bir yeşil oluyor. Hadi. Cesur kaşınıyor neyse. <laughs> Oğlum senin boynun mu kaşınıyor? He? Lan gel kaşıyım. Bak bak. <laughs> Taşı maşı kaldırdı Allah. Oğlum aşağı gitme. Düz git düz. Ha gayret ha gayret, az kaldı. Az daha sabret. Bunları buraya getirmek bile bir macera zaten. Kızım hadi. Büyükler rahat geliyordu da hele bu küçükler. Laf dinlemiyor. <laughs> Lan bir duruyorum yürüyorsun. İki ileri bir geriye. Biz olmasak var ya bana kim bilir nereye gidecek.
Oraya hadi oğlum. Hadi.
Hayvan umurunda değil.
Dün girdin ya.
Hadi tek sıra halinde marş. Haydi. Ha gayret. Ve büyük bir başarı şu anda içeriye girmiş olmaları. Tek sıra halinde iniyoruz ve bizim ala kızımız çadırın anasını ağlattı. Ya bak nereye gidiyorsun Cesur? Allah'ım lan burada yol var. Lan çocuk adam seni yaramaz. Yaramazlık peşinde.
Sayfanın içine girmişsin gibi.
Sayfanın kimin bu hale getirdiği belli oldu. İnekler anasını ağlatmış ya. Çadırı yırttılar. <laughs> Cesur da peşinden geliyor.
Gel oğlum sen de sana serbest.
Gel. <laughs> Baba nasıl tepik atıyor bir de.
Bak vallahi billahi çadır. Burada pusuyorduk ne güzel.
Evet, sinekler suyu da olduğu için su da içiyorlar burada. Yemekleri önünde, suları önünde.
Bunlar sanki dışarıda su yok.
Daha ne olsun.
Şu kuşu bunu içiyorlar.
<laughs> Papatya da yukarılara bakıyor. Kızım sen nereye gitmek istiyorsun ha? Gel seveyim seni biraz. Kızım benim tatlı kızım. Yaramazlık yapan kızım. Aferin sana. Şöyle mis gibi otlayın işte. Siz de rahat edin, biz de.
Evet, inekleri yerine teslim ettikten sonra anamla beraber çiçek toplaya toplaya eve gidiyoruz. Evet, bugün anneler günü. Bu video ne kadar sonradan da yayınlanacak olsa annemin anneler günü kutluyorum. Bizde kutlama bile organik.
Teşekkür ederim yavrum, sağ ol.
Ne demek anacığım benim. Sana kendi ellerimle çiçek topladım.
Sağ ol. Allah razı olsun.
<laughs> Amin cümlemizden. Evet arkadaşlar, evdeki işler kısmen de olsa bitti. Ben de ineklere bakmaya geldim, hem de şöyle bir tur atayım diye. Motoru şöyle bir çekelim de yakından bakalım. Hava mis. İnekler de zaten gelmiş buradaki evin yanına kadar. Olmazsa buradan çıkartırız. Ama daha var süreleri. Şöyle etrafı da göstereyim. Akşam güneşiyle beraber mükemmel manzaralar size de yansıyordur inşallah. Bak bak bak, Cesur'a bak. Beni fark etti, oradan nasıl bakıyor. Oğlum ne yapıyorsun lan? Çocuk adam. Bakalım Bahar neredeymiş? Bahar da burada. Sümbül nerede? Aha, o da buradaysa tamam. Hepsi tam. Bunlar gezmeye takılmaya devam etsin. Aşağıda suları da var. Sıkıntı yok. Papatya ile Cesur da geziyor hayret. Papatya ot yiyor. Şaşırdım. Cesur hala öyle takılma peşinde maalesef. Sürekli otlamıyor, bu biraz oyuncu. İyi arkadaşlar, şu anda bir sıkıntı yok. Ben tekrar ATV'ye bineyim. Şöyle bir tur atarak eve gideyim. Çalışmaya devam. Bugün hayvanlarla çok video çekemedim. Koyunlar zaten bostanın yanındaydı, gördünüz. Biraz işlerimiz vardı. Onları halledelim derken zaten akşam oldu neredeyse. Şimdi ben atlayıp motora gidiyorum.